Merhabalar, merhabalar. Bugünkü kahvaltımda bir adet Everything Bagel. Tost makinesinde kızartıldım. Ekmek kızartma makinesinde. Üzerine krem peynir sürüldü. Bir kaşık kadar. üç dilim de hindi pastırmasıyla lüpleteceğim. Bugün yumurta yemek istemedim. Günlerdir çok üst üste ikişer tane yumurta yiyorum diye. Bugün bunu canım çekti ve muhteşem görünüyor bence. Dün akşam bu arada işteyken birkaç parça sushi yedim. Benim karşı koyamadığım yegane şey sushi. Kendime çok kızıyorum şu an. Keşke yapmasaydım bunu diye. Hani rejimi etkileyecek kalori sınırlarım dışında değildi ama akşam yemeğimi yedikten sonra defteri kapatmalıydım. Normalde öyle gidiyorum haftalardır. Fakat dün sushi yedim biraz. E, işte olduğum için size çekip gösterme fırsatım olmadı. Bugün bahaneyle videoda söylüyorum. Bunu yapmamaya çalışacağım. E, tartıda sonuçları görmek diye devam etmek istiyorsam bu huyumdan vazgeçmem lazım. Her neyse, şimdi bu iki güzelliği lüpleteceğim ve sonra yürüyüşe çıkacağım. Allah, sırada öğle yemeğim var. Öğle yemeğimde Anatolia'da yürüyüşe gelmiştik ve ben acıktım. Burada tabii ki bir sushicide durdum. Ee, poke bowl aldım. İçinde salatalık var. Altında yosun salatası, gördüğünüz gibi çeşitli balıklar. Ve en altında da biraz pirinç var. Şöyle bir kase, yanında suyla ve birazcık sriracha acı sosla yiyorum. Bana afiyet olsun. Ballar, akşam yemeğimde bir tane ee, kıymalı ve fasulyeli burrito. Hazır burrito bu arada bu. Bir tane de muz var. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Vlogda da anlattım biraz. Ee, hiçbir şey yapacak, hazırlayacak, pişirecek halim yoktu. Şunu e, buzdolabından çıkardım, mikrodalgaya attım. Gördüğünüz gibi <laughs> kenarlara taşmış ve Anatolia'da her zamanki gibi huysuz. Yanına bir tane muz yiyeceğim ve bugün akşam bu şekilde kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ümit ediyorum yarın daha iyi hissedeceğim. Ve daha keyifli olacak bu diyet süreci. Hoşça kalın.